Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Orman doksan dokuz gece yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu güncellemede gördüğünüz üzere günlük görevler geldi. Böyle bunu çeviriyoruz, rol diyoruz ve burada bize görevler veriyor. Bugün bu görevlerin hepsini yapmaya çalışacağım. Mesela ne diyor şu anda bakalım bir. Aç olduğu zamandan bahsediyor. Stronghold'u tamamla diyor ki en basiti bu bence. Bu biraz zor olabilir bu arada. Aynen, bence bu biraz zor olacak beyler. Çünkü eğer ki obsidyen falan gelmezse bu biraz uzun sürecek. Çünkü mamut dişi falan gerekiyor. Neyse, bunların hepsini halledebiliriz. Arkadaşlar bu arada video başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumlarda yapmamı istediğiniz bir meydan okuma olursa yazarsanız çok sevinirim beyler. Çünkü öyle bir video da hazırlamayı düşünüyorum. Sizin verdiğiniz meydan okumaları yapıp onlara göre bir oyunu bitirmeye çalışacağım. Neyse hemen hızlıca başlayalım. Ama ondan önce... Hop birader, abone olmamışsın gibi. Neyse ben gidiyorum. Unutma, seni izliyorum. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Çok dehşet olacak bu oynanış. Geldik arkadaşlar, şimdi hemen başlayalım hızlıca. Şimdi kömürümüz nerede? Klasik başlangıcımız nerede o? Heh, burada. Koyalım hemen bunu. Gönder. Süper. Şimdi buralarda ne var? Ben bu ara görevleri nereden görebilirim şu anda? Görevleri gösteren bir şey var mı buralarda? Veya bir yerde yazıyor mu şu anda? Ben notumu aldım da gene hani oyunda yazıyor mu? Önemli olan da o zaten hani. Ha burada. Bunu da alalım. Kamp ateşinin seviyesini arttırabiliriz. Bayağı rahatız şu anda. Tamamdır. Levelini atlattık bunun, süper. Şimdi bu eve doğru gidelim. Biraz da gezelim. Bu arada galiba karnaval falan kalkmış. Hatta şuradan da kalktı galiba. Takip edemiyorum da bugünlerde. Direkt oyundaki bazı şeyleri kaldırmışlar. Bu güncellemede ne getirdiklerini bilmiyorum bu arada. Kaldırılmamış. Hala burada. Akşam oluyor, tam sorun değil. Şunları alıp giderim o zaman ben hızlıca. Koy bunu buraya. Şunları da hemen şuraya koyalım. Tamamdır. Şu an hazırız burada. Gidelim biraz daha geçirelim. Ondan sonra direkt görevleri yapmaya başlayalım. Ama bir tane ağaç ev var. Ağaç evi lootlayabiliriz aslında. Geçenlerde yaşadığımız kötü olaylardan sonra burada. Bence lootlanabilir yani. Bakalım ne çıkacak. En kötü sandık çıktı. İyi değil. Bandaj güzel. Bunu da al. Yanan yer var. Süper. Ya çok kolay olmayacak ama gene bir iyi veya kolay olacak. Çünkü hani direkt donmuş yer yerine burası daha iyi benim için. Agalar bu güncellemede ne geldi bu arada? Ben bu güncellemede ne geldiğini hiç anlayamadım. Hani güncelleme getirer, güncelleme loglarını okumadım ama ne olduğunu hiç anlamadım. Hani oyunda bakarak anlayamıyorum ne olduğunu. Bir sadece şuradan potionlar kaldırılmış. Diğerinin tipi değişmiştir belki, görmedim onu daha. Ekstra bir şey yok gibi duruyor yani, bilemedim. Bu arada Raygun'ın damage'i arttırılmış beyler. Raygun normalde bu kadar fazla vurmuyordu kafadan. Bana bir tane good tech verir misin kral? Şöyle gönderdim. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Ne oldu lan sana? Adam bayıldı beyler. Neyse. Adam olacaksın. Biraz da scrap toplamamız gerekiyor şu anda çünkü çok fazla topladık diğerinden. Scrap toplayalım. Hatta fuel de toplayalım. Doğru, fuel de toplayalım. Gel birader. Oo reisler, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Şunu alabilir miyim? Çok teşekkür ederim. Vurma. Dur. Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu. Şunu da alayım. Sağ olun. Teşekkür ederim. Yanlış. Şunu alayım. Hadi kolay gelsin size. Naber kurt? Ha bir tane daha fuel var, süper. Bir tane daha fuel var hatta. Aga ben burayı çok sevdim. Keşke bütün oyun böyle olsa. Her yerde bir şey var burada. Ne çıktı? Old Rod. İşime yaramayacak. Yukarı gönder. Şimdi şunu bir upgrade diyelim hemen. Şöyle gönder aga bunları buraya. Süper. Şunları da al. Gönder bunları da. Hemen şöyle bir yatak falan yapalım. Şunu yap. Ee, bunların hepsini yapmam gerekiyor. Bunlar çok önemli bildiğiniz üzere. All bed de yap. Bunları gönder şimdi. Süper. Şöyle gönder. Haydi bakalım gidelim şimdi. O çocuk var burada. Bir de hastane var. Hastaneye gidebilirim aslında. Tamamdır. Süper. Hem de hatta gelse çocuğu da kurtaralım ya. O şunu koyalım. Çocuğu birazdan kurtaracağım, şu an değil. İlk önce bir şuraya alayım.
Medkit güzel. Bunları da alalım. Bir tane daha medkit, bir tane bandaj. Oha çok iyi. Bu sefer çok iyi oldu. Karnaval da açıldı. Karnavala şey için gidebilirim mesela. Tırpan için. Çocuk adam gel. Ne sandık? Aslında iyi yani. Hiç yoktan iyidir bu sandık. Şimdi çocuk adam seni bırakmadan önce diğer çocuk adamın nerede olduğunu öğrenmem gerekiyor benim. Şunu seç. Tamam şu tarafta yani. Şurada falan. Tamam o zaman şunları koyalım önce. Görüşürüz birader. Bunu da koy. Lan çocuğu tuttum yanlışlıkla. Gir birader hadi gidelim. Gel buraya genç adam. Hadi gidelim. Çocuk adam sen de gel içeri, ben de şunları koyayım bir önce. Ee, kimse bir şey istemiyor, çocuğu kurtaracağız ama şu anda ben biraz diplere doğru gitmek istiyorum. Oo bayağı erken aslında ama yani girerim ya, bize bir zarar vermez burada bayağı. Güzel yer çünkü. Seviyorum. Gel aga. Görüşürüz. Ne çıktı? Fuel canister güzel. Burada ne çıkacak peki? Ne çıktı? Godsek var. Hadi gidelim şu anda ya. Burada ekstra bir şey kalmaz zaten daha. Şuradaki son sandık kaldı değil mi? Aynen. Şuradan geçebiliyor muyum? Geçebiliyorum. Hadi gidelim. Buraya doğru mu geliyor biri? Evet buraya doğru geliyor. Kapı nasıl açılır bilmiyorum ama kapının bir şekilde açılması gerekiyor şu anda. Aa, kapı sola doğru açılıyor. O zaman bayağı hızlı çıkmam gerekiyor benim. Çıkalım şöyle. Şunu da alalım. Hadi kolay gelsin beyler size. Bir tane daha mı var? Oha. Aga bu nasıl bir şans? Da buraya giremem ki ben. Buraya cidden giremem ama hani. Çok zor. Şöyle şuraya açarım da oraya gidilmiyor aynen. Büyütmemiz gerekiyor kamp ateşini. Onu da ayarlayacağız hemen ama. Şunu bir açalım. Rifle güzel. Şöyle gelin beyler. Tamam şu an çıkabilirim. Onun oraya geldi. Hop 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 dur. Biraz sakattı. Neyse sorun değil. Base'e gidelim şu anda. Bir level atlatalım kamp ateşine. Tamam şu anda şöyle iki tane göndersek yeterli. Aynen iki tane gönderdik yeterli. beş oldu. Şunları yiyelim. Şundan bir tane daha yiyelim. Şu an daha da uzağa gidelim. Şöyle şuraya doğru gideceğim. Böyle onu bunu boş verin. Karnavala girelim. Karnaval. Şu an buraya girmek istiyorum. Umarım mızrak çıkartabilirim. Bu mızrak biliyorum benim için çok önemli aga. Mızrak diyorum ya. Tırpan. Ver aga. Bu arada şeker oyundan kaldırılmış. Çok iyi. Keşke harcasaydım yapmadan önce ya. bir, iki, üç. Kolaydı. Bunu da al birader. Şimdi Fırat Baba'nın öğrettiği basketbol. Kolaydı. Ver şeyimi. Adam olacaksın birader. Şimdi gidelim. Eğer ki tırpan çıkarsa çok iyi olur. Çıkmazsa da geçmiş olsun yani. Düzgün bir şey çıkmaz yüksek ihtimalle tırpan çıkmazsa da. Diğer bekle geliyorum. Diğer bekle geliyorum. Diğer gel bekle. Abo diğer baba kayboldu. Ne var burada şimdi? Pumpkin pie. Çok iyi. İş yapabilir şu anda. Ama nereden gidiyorduk? Yolu hatırlamıyorum ben. Ama buradan olmadı kesin. Tam saldırmaya geliyor ama sorun değil bizim için. Biz burada bayağı rahatız şu anda. Tamam şu anda neredeyse geldik. Aynen şu karşıda hatta. Haydi bakalım aga. Ne çıkacak? Umarım tırpan çıkar. Hadi. Tırpan çıkarsa çok deli dehşet şeyler yapacağım. Tırpan çıktı beyler. Oh be, tırpan çıktı. Tırpan çıktı. Süper. Tırpan bayağı önemliydi benim için. Hadi gidelim. Şimdi bu tırpanı deneme zamanı. Benim base nerede? Şurada. Hemen deneyelim. Bu arada Deer Reis gene eski modeline dönmüş. Ne haber dandik? Agalar gelin. Birader sen de tut. Sizler bir gelin şunu da ye. Kolay da adam olacaksınız. Bir yakıtları yakalım mı önce? Koy. Cultist gemini de alalım. Koyduk. Süper. Biraz odun lazım bize. Odun her türlü toplarız. Sorun değil. Şu anda Cultist Stronghold'a gitmeyi deneyeceğim ama şöyle biraz açılmasını istiyorum haritanın. Agalar ben ilk görevimiz olan Stronghold'u temizlemeyi yapmayı düşünüyorum ilk başta. Eğer ki Stronghold'u bulabilirsek tabi. Bulduktan sonra direkt onun görevini yapacağım. Buldum galiba. Aynen buldum. Açıldı mı? Bir dakika yirmi saniye. Tam bir dakika yirmi saniyeye kadar bekleyebilirim burada. Benim için sorun olmaz.
O oil barrel çok iyi, güzel. Hiç beklemezdim bu arada buradan çıkacağını da, neyse çıktı en azından. Şöyle bunları boşaltalım, sonra direkt gidelim ya şeye. Cultist Stronghold'una. Açılmış bu arada. Geliyorum, bekle dur geliyorum. Tamam, şu anda hazırız, hadi gidelim bakalım. Şimdi agalar selamun aleyküm. Kolay gelsin. Ama burayı bir temizlememiz gerekiyor önce. Kolaydı. Aga çok kolay ya bununla. Cidden aşırı kolay yani bunu yapmak. Kolaydı. Aynen, görev de tamamlandı diyor hatta burada. Süper güzel. Ne? Her yirmi dakikada bir yenileniyormuş, tamam. Yani ben orayı hiç okumamışım daha önce. Neyse sorun değil. Direkt Ruby Chest'i açalım. Ondan sonra direkt onu da açalım. Elması. Buradan gidelim. Ram mı uyandı? Tamam sorun değil. Ram. Oo, tactical shotgun çok iyi, güzel. Ram uyansa bile bize koymaz. Bu arada bundan sonra diğer görev olarak şey yapmayı düşünüyorum. Adını unuttum yerin ya. Ne, neydi ora? Forge. Aynen aynen Forge. Bizim zırh yaptığımız yer var ya beyler. Oradaki bir tane armor yapacağız. Orada bir tane armor yapacağız. O görevi yapacağım ama bulamıyorum şu anda kendi yerini. Tamam, şu anda bunları bırakalım. Bayağı iyi kasıldık bu arada. Bunları koyduğumuz zaman bayağı efsane bir şey olacak. Şunları koyalım ama. Tamamdır. Koyulacak başka bir şey yok. Bunu Pelt Trader geldiği zaman vereceğiz. Çıkart bunu. Pelt Trader geldi mi peki? Bu arada çocuğu da kurtarmaya gidelim artık. Bir saniye. Çocuk nerede şu anda? En sağ tarafta. Yani şu tarafta. Bir iki üç bir yemek almam gerekiyor benim. Tamam, şu an çocuğa gideriz. Pelt Trader gelmiyor zaten. Ya Forge'u da aradım aradım bulamadım yani. Bayağı nerede olduğunu bilmiyorum şu anda. Olmaya da bilir hatta. Tam Forge'u buldum. Sorun değil. Açalım şurayı hemen şöyle. İşte birader. Lan ne oluyor? Birader sakin. Arkadaşlar selamun aleyküm. Amacımız çalıp çırpmak değil. Döküp kırpmak değil. İşte ben bunu da hemen bunu hızlıca tamir edelim. Şunu da gönder. Şunu da al. Süper. Buradaki sandık ne durumda peki? Aa, direkt sandığı açma. Spear çıkmış. Güzel ama Spear kullanmayacağım. Gönder bunu da, süper. Ne yapabilirim şu anda ben? Bunu öğretmem gerekiyor. Benim Cultist King'i öldürüp Scorpion öldürmem gerekiyor ve Infernal Helmet kazanmam gerekiyor. Bu arada çok iyi bir görev. Ben bu görevi sevdim hocam. Ben bunu selectledim. Cultist King'i öldürüp e, bayağı da Scorpion öldürmemiz gerekiyor. Yapılabilir. Benim hoşuma gitti bu görev. Ama önce bir çocuğu kurtaralım bundan önce. O reisler ne haber? Gel hadi. Ayı hadi. Adam olacaksın birader, kolaydı. Hadi. Adam olacaksın ayı. Adam olacaksın. Da canım gene bitti. Bir çocuğu kurtaralım önce. Sonrasında direkt zaten base'e gidebiliriz. Kolay base'e gitmek. Şunu al. Oo, Ruby Chest çıktı. Çok iyi. Burada bir de hani şansın Ultra Max'ini yaşıyorum galiba. Ne çıktı? Chainsaw. Çok iyi. Ama benim şu yemekleri yemem gerekiyor. Ya bunları bir tokatlayalım ya. Tamamdır. Şimdi agalar gelin şöyle bir toplanın. Toplu şekilde vurmak istiyorum. Ben direkt canımın birden yenilenmesini istiyorum. Şöyle gelin. Vur şuna şöyle. Şöyle biraderler. Ne haber? Şöyle vur bir daha. Oha, canım çok hızlı yenilendi bu arada. Diğer daha zor bir şeyler gönder bana ya. Cultist King'i de öldürmeye gideceğim şimdi. Bundan kral olur kendisi. Aa, ben şey vereceğim. Kurban vereceğim, doğru. Beyler siz şöyle kalın. Size sonra işimiz var seninle. Size pardon. Pelt Trader mı? Aa tam güzel, Pelt Trader var. Normal Wolf mu istiyorsun? Aynen. Alpa da var, şey de var. Hepsi var. Güzel. Gönder bunu. Bana ne verebilirsin biliyor musun? Bana hiçbir şey veremezsin. Sadece Old Taming Fruit verebilirsin. Sen bunu al şimdi sen bir de. Onu da verdik. Hepsi var bende. Rifle ver gene. İki tane mi rifle'ım oldu?
Oha, iki tane rifle oldu, süper. Şimdi şunu da al. Aynen bak artık iki tane yok. Bir peltte Iron adı veriyor. Iron adı yok bak. Teşekkür ederiz. Iron adı yok. Benim biraz daha oduna ihtiyacım var. Bunları da koyalım. Tamamdır. Levelimiz maksimum beyler. O yere gitmem gerekiyor ama önce şunları almam gerekiyor. Şunu al. Bize iki tane daha, hatta iki değil. Üç tane daha cultist gemi lazım. Yapılır ama şunları alalım önce. Bunları bir götürelim. Nerede bu yanan yer? Şurada. Bu da direkt burada zaten, yani bayağı kolay bir yerde. Direkt önümüzde spawn olmuş. O yüzden çok rahat bu. Ama benim daha ihtiyacım var. Hatta sizi de öldürmem gerekiyor beyler. Çıktı bile bir tane, süper. Oha, buraya yeni bir sandık eklenmiş. Sandık diyorum ya, yeni bir heykel. Bayağı güzel yapmış ya bu arada. Dizaynını beğendim. Agalar merhaba. Ne haber? Şöyle vurayım. Ne haber? Sen niye orada o kadar uzaktan geliyorsun birader ya? Sen buradan çıkamazsın ki. Yani zıplayarak anca çıkarsın oradan. Tamam, buraya istesen de çıkamazsın zaten sen. Sadece buraya kurt gelmezse iyi olur. O da gelecek yüksek ihtimalle. Aynen geldi ama aşağı düştü. Kolaydı. Adam olacaksınız beyler. Görüşürüz. Şimdi aga ben yanlışlıkla şeyleri falan atmayayım. Öncelikle şunları bırak şuraya. Kurt iskem burada. Kurt iskemi şuraya koy. Ne olur ne olmaz. Aga sizleri alayım ben be. Selamünaleyküm gene. Atalarınıza söyleyecek hikayeleriniz olur artık. Görüşürüz agalar. Kolay gelsin size. Ne çıktı? Bu. Tamam, sorun değil. Bir tane var. Burada buraya bir daha geleceğiz ama. Şöyle şunu da şuraya koyayım da gene kalsın, ne olur ne olmaz. üç tane yatalım zaten, direkt gem alacağız ve Cultist King'ini spam edeceğiz. O yüzden çok rahatım aga. Gönder bakalım bunları şöyle şuraya. Tamamdır. Bana şimdi Cultist Gem vermesi lazım. Bunları da alalım. Cultist Gem üç. Aynen dört tane var şu anda. Hepsini yaptık agalar. Şimdi bunun doğuşunu izleyeceğiz. Haydi bakalım. Aa, sen de mi buradayın kral? Ne haber? iki, dört. Haydi bakalım. Gel aga. Şöyle vursam sana. E sen bana fazla vuramıyorsun ki. Dur bekle dur. Açım birader, bekle dur. Açım. Açım. Çok fena açım. O yanarak mı ölüyor gerizekalı? Yanarak ölüyor bu arada bu. Diğeri açmış bu arada ama diğeri şu an benim için hiçbir sorun değil. Sadece şu an bana yemek lazım. Gelsene birader. Adam bir geliyor bir gidiyor ya, manyak. Şöyle bir tane vurabilir miyim birader? Diğeri sen beklesene şöyle. Diğeri bekle. Inferno Sword çıktı, süper. Bunu gelip alacağım ben ya. Daha rahat olur aynen. Çünkü bununla uğraşmak istemiyorum şu anda. Bu aşırı risk almayalım aga. Ne olur ne olmaz. Görev tamamlandı bu arada. Diğerden kaçma görevi. Adam olacaksın birader. Kolaydı. Tam şu anda gidip alabiliriz ya artık. on bir saniye var zaten. Şu an gelse bile pek şey yapamam, yapamaz bana. Gel birader. Tam ekstra bir şey kalmadı galiba. Sadece Scorpion öldüreceğiz şu an hadi. Hadi birader. Yakarak öldüreceğim ya hatta ben. Yemek de veriyorlar ya, rahat olur baya. Hadi sen verir misin? Sizlerden biriniz versin ya. Sen ver bari. Sen de mi vermedin? Yapacak bir şey yok. Gel aga sen ver bari. Aa verdin, süper. Kralsın sen. Agam sen verir misin? Kralsın sen var ya. Bize altı tane lazım aga. Ona göre ayarlayacağız. Aga selam. Ne haber? Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Ne haber aga? Gel aga. Teşekkür ederim. Ben burayı alırım bu arada. Kendime çok fena inanıyorum. Ben burayı alırım. Hatta direkt teklerim ben bunları. Adam olacağınız birader. Artık kafa kafaya girebiliyorum ki bunlara. Çok rahat. üç tane var. Tamam, üç tane varsa biraz daha kasılacağız o zaman. Sen burada kal Cultist King. O zaman nerede benim agalar? Agaları öldürmeye devam edelim. Gel aga. Sen verdin mi? Sen de verdin. Kralsın. beş oldu. Yo dört oldu galiba. Bundan da çıkmadı.
Bundan çıktı, süper. Bundan da çıktı. Bundan çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Aga senden çıkar bence. Ne diyorsun? Senden çıkar mı? Çıkmadı. Mamut'u öldürebilirim aslında bu arada. Ama şu an değil. Ya da Mamut'u öldürelim ya. Mamut'u öldürmek hoşuma gidiyor benim. Gel aga. Hop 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 dur. Dur bekle. Şöyle vur birader. Gel birader. Görüşürüz birader. Biraz can basmam gerekiyor sadece. Bir saniye. Nerede? Gel birader. Adam olacaksın. Kafa kafaya mamuta girdim ya. Daha var mı? Dahası var mı birader? Ne haber Ram? Ne haber aga? Aga bana bir tane ver. Ne haber aga? Geri zekalı yanıyor. Adam olacağım birader. Bir tane daha var. Hadi aga son ol sen. ellinci geceyi bitirdik de artık yani bunları bulamıyoruz artık. Ha, son olarak seni deneyeceğim hadi. Bu arada elimde kaç tane var benim şu anda? Bir saymam gerekiyor. üç, altı, yedi. E, tamam olmuş. Yeterli kadar var bende. Hadi gidelim. Yeterliden fazla olmuş hatta. Biraz fazla almışım ben. Şöyle gidelim şuraya, bunu yapalım. Son görevimizi bitirelim. Ondan sonra doksan dokuzuncu geceye kadar gidelim. Sonrasında daha videoyu bitirelim agalar. Hatta videoyu bitirmeden önce çok güzel şeyler de yapacağım beyler. O zamana kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi hemen şunları koyalım buraya. Aynen yapıyor şu anda. Süper. Bu burada kalsın. Helmet'ı yaptık mı? Helmet'ı yaptık. Görev de tamamlandı. Aga çok seksi oldum bu arada. Hani şakasız. Çok güzel oldum. Ama şey deneyeceğim şimdi. Bir tane vur bakalım birader. Şimdi doksan dokuz gece speedrun'la dönelim beyler. Hemen şöyle bir direkt bitirelim oyunu. Hızlıca. Aga şu anki öncelikli hedefim Stronghold'a gitmek. Birazdan Stronghold'a gideceğim. Şunları bir alayım. Ondan sonra bir, bir yatak var. Yatağı da yapayım. Stronghold'a gideceğim. Sonra gece hızlandırıcıyı yapacağım. Yani gece hızlandırıcı değil de. Böyle bir isim vardı. Adını unuttum. Ben uzun süredir yapmıyorum. Tamamdır. Şimdi şunları da bırakalım şuraya. Odun kalmamış bu arada. Hani odun yok. Tamam, sorun değil ama en azından. Şu odun değil de yakıt olarak şunları kullanabiliriz. Tamam şimdi bana odun lazım. Bayağı bir odun lazım. Hadi. Çocuğu kurtarmayı unutmuşum ben. Tam çocuğu da kurtarırız diğer gece. Bu yatağı yapalım öncelikle. Şöyle koy agam bunu buraya. Tamam şimdi bu kadar odun yüz bir şekilde yeter. Ben şu an çocuğu kurtarıp oradan da şeye gideceğim beyler. Stronghold'a gideceğim ama önce bir çocuğu kurtarmam gerekiyor benim. Hadi. Seni kim öldürdü lan burada? Oo reisler biraz fazla ya bu sefer. Bunları ben bunu istesem bile öldüremem. O yüzden ne yapacağım biliyor musunuz direkt? Tactical shotgun bu. Bir de bana bunu ver. Böyle öldüreceğim. Yoksa olmaz. Gelin agalar. Sen oradan gelmesen daha iyi olurdu ama. Şöyle gel bari. Tamam. En azından şu an buradalar. Bunu şuraya. Tamamdır, kolaydı. Agam sen nereye geliyorsun ya? Kolaydı. Nerede lan? Anahtarınız nerede? Ha, koy hadi gidelim. Şimdi ama orada bir chest de var burada, güzel. Bunları bırak bir önce yukarı. Açalım bir bunu. Çocuk adam senden daha önemli, kusura bakma. Alalım ama gene bak. Aldım bak. Ne çıkacak? Kunai. Güzel. Kunai de iş yapabilir ama onu almam gerekiyor benim. Tamam şu an Stronghold'a gitmemiz gerekiyor agalar benim. Açılmış mı bakalım hemen. Açılmış. Aynen açılmış. Haydi bakalım. Yapıştıralım buraya böyle bir. Şöyle görüşürüz agalar. Kolaydı. Aga bu tırpan oyundan kaldırılmasın ya. Cidden çok iyi bir şey şu tırpan. Hani ciddi manada neredeyse ölümsüz yapıyor seni. Şöyle agalar. Pardon. Yanlışlıkla vurmuş olabilirim biraz. Şöyle agalar gelin. Görüşürüz. Hayatımda yaptığım en kolay Cultist Stronghold'uydu bu. Şuna bak. Görüşürüz agalar. Ben bunu bir daha yaparım bu arada. Cidden çok hoşuma gitti ve çok basit. Gelin agalar şöyle. Oh. Teşekkür ederim agalar. Görüşürüz. Tamamdır, burada açıldı tekrardan. Bana lazım olan buydu. Bir de bundan da çıkacak da. Süper. Şunları da alalım. Ne çıkar şimdi buradan? Tormadi. Şu anda o gece hızlandırma şeyini yapabiliriz diye biliyorum.
Nerede benim kamp? Aa, burada. Koyduk bunları. Şimdi e, bize kaç tane daha lazım? İki tane daha lazım. Yok pardon. Son parça yani bir tane daha lazım bize. Gece hızlandırması denen şeyi yapmamız için ve bize biraz daha doksan desek biraz da scrap lazım. Yani biraz haritanın sonlarına doğru gezmemiz gerekiyor. Hadi gidelim bakalım. Aga bence senden bir tane Gem of the Forest parçası çıkar. İnanıyorum ben buna, bence de çıkacak. Hadi. Iron Body bir tane de şey güzel. Yani çoktan iyidir diyelim. Ne haber Kivi? Bu ne lan? Kivi senin yerin bura. Git bakalım. O galiba değil, neyse bilmiyorum. Tamam grup gelsin bakalım, sorun değil bizim için. Deer ama sen değil. Deer sen değil. Deer sen değil. Bekle Deer. Deer sen değil, bekle. Bekle sen değil. Oğlum sen değil. Sen nasıl geliyorsun lan? Hadi git. Heh. Adam olacağım birader, kolaydı. Ne haber agalar? Öncelikle amacımız çalıp çırpmak değil biliyorsunuz. Daimi müşterinizim zaten. Tanırsınız beni. Şunları alalım. Şunları da alalım. Ne haber aga? Ne yapıyorsun sen burada? Yanlış hareketleri yapıyorsun bu arada, çok ayıp. Long flashlight'lar, ekstra bir şey yok. Hadi gidelim. O sandık en iyisi, süper. Buradan bir tane Gem of the Forest çıkarsa rahatlarız aga. Çıkmadı mı? Sorun değil. Şunu şuraya koy. Ne çıkıyor? Defense Blueprint yeter ama biraz fazla çıktı gibi ama. Neyse devam edelim. Ee, biraz fazla mı ayı geliyor ne? Nerede benim silahım? Ayı savar ya bu. Hadi birader adam olacaksın böyle kolaydı işte. Ayı falan tanımam. Ne çıktı? Gem of the Forest versen çok iyi olur be birader. Bir tane daha mı var? E, süpermiş. Acıktım mı ben? Birazdan acıktım. Ha, birazdan acıkacağım pardon. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu da alalım. Başka bir şey var mı? Oil barrel'a gerek yok. Şunu da öldürelim. Görüşürüz agam. Ne var? Oil barrel var. Bana Gem of the Forest lazım birader, bu değil. Şurayı da alalım. Hadi. Çık şuradan. İkisini de alalım, daha gidelim. Hatta gitmeyeceğim ya, biraz daha devam edeceğim. Sadece yemek toplayacağım. Hadi. Gem of the Forest çıkarsa sevinirim de beş tane Defense Blueprint oldu birader. Neyse tamam, bakalım buradan ne çıkacak şimdi. Ne çıktı? Strong Flashlight mı? Geç. İhtiyacım yok. Agam durun. O ölür mü? Eyvallah. Kaç aç boşver. Şu anda uğraşılabilecek şeyler değil bunlar. Ama ben onu almadan gittim birader. Ben devam edeceğim. Buradan değil de şuradan devam edeceğim. Umurumda değil şu anda. Ben onu almadan gittim. Aa buraya girelim. Kim vurdu bana? Çok ayıp birader ha. Şöyle girelim. Bu sandıktan çıkmaz. Şöyle şuraya gel. Devam aga. Yapacak şey yok. Çıkartana kadar devam. Önümü görmüyorum sadece. Tek sorunum o. Açılmış şurada. Ha şurayı alalım. Bir önümüzü görelim en azından ya. Ha gelene kadar. Aa burayı almışım ben. Nerede aldım lan ben? Buraya gelmedim ki daha. Aha buldum. Hadi. Bak sen çok parlıyorsun. Bence sen verirsin birader bize. Verdin mi ya? Ayıp ya. Cidden çok ayıp. Birader hiç hiç beklemezdim senden bak. Ayı mı? Oğlum ayıya kafa attım. Ayıya kafa attım. Canım gidiyor. Aga siz istediniz bunu. Ben dedim gelmeyin diye siz dinlemediniz beni. Neyse sorun değil. Burada bir şey yok. Burada da ayı var. Kaç. Burada da ayı var. Oğlum ne kadar çok ayı varmış burada. Normalde bu kadar çok ayı yoktu ya burada. De önümü görmüyorum birader. Ha bir tane şey var güzel, kurtarıcımız var. üç tane ayı geliyor lan arkamdan. Çok tehlikeli aga bu. Şimdi şunu alalım. Şunu da alalım. Dur. Şunu da alalım. Aa bu sandık hadi. Hadi birader çıkar mısın? Lütfen çık. Bak son gece eğer ki çıkmazsa denemeyeceğim seni.
Hadi. Gene mi defense blueprint? Evet be birader, nasıl bir insansın sen ya? Şöyle devam edeceğiz. Agalar biraz dursanız, bir sakin olsanız bence çok iyi olur. Açayım. Şu an umurumda bile değil, açık benim. Onu bulacağım aga ben. Bulmadan gidiş yok bize. Bunu elimde tutayım gene, ne olur ne olmaz hocam ya. Canım da yeniledi, süper. Ne var burada, geç. Direkt bu sandıkları açmaya geldim ben aga buraya. Ne haber agalar? Canımı yenilesem sizinle iyi olurdu da şu an değil ya. Amacım sandık şu anda sadece. Aynen öyle, sandık da burada hatta. Hadi birader. Çıkar mı? Ya olmadı ki böyle ya. Birader lütfen çık. Artık çık yani, yeter. Kaç tane sandık açayım daha? Şunu da açayım bir bekle. Ne haber? Görüşürüz. Hadi. Rifle mı? Aga artık çık ama. Ulan kaç tane sandık açayım da senin için? Ne haber agalar? Şöyle gidelim. Şurada bir tane sandık vardı. Şurada da var bir tane. Aynen. Açalım bunu da. Hadi birader çıksın bir tane artık. Gene mi rifle çıktı birader? Yetmedi mi ama hani yeter. Rifle da yeter hani. Burada bir tane banka var aga. Bankayı açalım. Banka önemli. Burada sana hadi birader senden çıksın bari. Kaçıncı sandık bu artık sayamadım ki. Aga şunu bana versene artık. Gözüm kör gibi ya. Eyvallah. Bunları gönder buraya. Fullleyelim bir buraya. Süper. Bunları gönder bir ilk önce bir de. Şimdi benim kırdığım ağaçlar neredeydi? Aynen hepsi burada. Bunları bir toplayalım be. Tamam, koyalım bunları. doksan beş oldu bu arada. Çok az kaldı. Bu gece atlatamazsak yani hiçbir gece atlatamayız agalar. Tamamdır. Koyduk bunları da. Açım. Bence de açım, evet biliyorum, farkındayım oyun. Gönder bunları. Kaç tane? altmış tane oldu. Şimdi gönder şimdi. En azından buraya kadar yapabildik. Diğerini yapabilirim aslında ama şu anda bana çok fazla zaman kaybettirir. Onun yerine direkt doksan dokuzuncu günümüzü yapalım. Atlatalım agalar. Agalar son gecemiz, haydi bakalım. Geliyorlar. Agalar gelin bakalım buraya. Hatta ben sizi öldürmeyeceğim ya. Ben sizi cidden öldürmeyeceğim. Benim en iyi silahım var aga. Gelin. Daha çok var bundan. Hatta hala daha çok var aga, dur. Gelin devam edin. Buraya gelin, buraya boş verin. Şuna bak. Kaç tane defense blueprint çıktı ya. Adam olacaksınız. Burada var ya yetmiş wave falan geçiririm ben. Bir şey bilmiyorsan direkt bear trap'le öldürürüm yani her türlü. Aa reis ne haber? Sen ayakta mısın lan? Gel. Hatta şöyle yapayım ya. Kurt iskemini ver. Bandajla bas. Her şeyi at aga. Kolaydı. Hiçbir şeye bak aga. Sadece sekle yetmiş altı yirmi iki. Çok iyi. Hiçbir şey yoktu elimde. Kesinlikle. Neyse skip diyelim. Agalar şimdi lobide bakalım hemen ne olduğuna. Bir reset çekelim hemen direkt bakalım. Ona göre hareket edeceğiz. Oha. Oğlum bu bana bir şey anımsattı lan. El havada <laughs> bir şey gösteriyor. <laughs> Oğlum çok bir şey anımsattı bu. Neyse direkt bir hadi gidelim. Agalar geldik. Haydi bakalım. Bitirmişiz. Aynen hepsi completed diyelim. Alalım şöyle hepsini. Eyvallah oyuncuk. Sağ ol, teşekkür ederim. Meteor Flame falan veriyor. Tamam şunu da ver bana. Kolaydı. Bu arada çok kötü olmuş dizaynlar. Arkada çalan şey de dahil. Tekrar ne zaman yapabiliyorum? Aynen altı saat sonra tekrar yapabiliyorum. Bunların hepsi tamamlandı. Yapacak bir şeyimiz de kalmadı agalar. Neyse videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim agalar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın bu arada. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.